Millet, bugün sizlerle Snake IO oynuyoruz bu arada. Oyunun ismi Snake IO. Snake'den sonra I, sonra nokta geliyor, sonra IO geliyor. Benim en iyi puanım arkadaşlar, şaşırmayın ama 20.034, 20.034 benim. Size ilk önce taktiğimi göstereceğim. Taktiğim ne biliyor musunuz? İlk önce minik olarak başlıyorsun. İnsanın yanına geçiyorsun yılanın. Bir anda hızlanarak önünü bir kesiyorsun. Derken alayım derken ne kadar güzel bir şey oldu. Reklam. Tamam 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 tamam, devam. Bu arada bu oyuna sinirlenmeniz normal. Çok sinir bozucu bir oyundur. Mesela <coughs> ama ben 20.000 yapmak için çok çok uğraştım. Ama ananı, ne oluyor? Ne oluyor kardeşim, ben bugün çok noobum ya. Ben çok iyi oynardım bu oyunu. Ya önünü kesecektim. Bak sinirinizin bozulması normal. Ha, hadi. Hop. Ben bir kere ne yaptım biliyor musunuz? Bir tane yılan, birinciydim. Bir tane yılan gördüm. Şunun haberi olmadan şunu bir yiyeyim dedim. Haber olmadan sarayım dedim. Sardım. Adamın ruhu bile duymadı. Ananı! Derken ruhu duydu da biraz zor. Biraz zor sardım derken hemencecik aldı ölüsünü. Hemencecik bak. <coughs> Benim öksürük gripim var arkadaşlar. Ananı. Ananı. Oğlum dur. Şunu şuraya koyayım derken çarpıyorduk. Ya aa! Of. Bu arada benim kardeşimin kanalı da var. Kardeşim değil de kuzenim. Onun da bir kanalı var. Ona da gitmeyi unutmayın. Dirileyim. Mal. <laughs> Mal mal mal. Oo. Babas mı? Babas diye isim mi olur? Benim ismim Furkan. Kanalımın ismi de Furkan. Furkan Sevim videolar işte arkadaşlar. Soy ismim Sevim. Normal ismim Furkan. Hoppala. Bakın böyle iş. Böyle işte önünü kesip alıyorum. Allah ya. Of ya. Oyun zor. Oyun zor.
Hop ya. Öldürmüşler, bırakmışlar burada. <coughs> Bu oyunu bilmeyen yoktur. Snake Go yazın çıkar zaten. Ama oyun çok güzel. Çok da zor bir oyundur. Birinci nerede lan? Ben birinciye dolaşamam. Adana, Adana birinciye doğru koşuyoruz. Oha, birinci burada. Birinci bu. Gel lan buraya. Babası mı? Aa. Geber. Geber. Bakın nasıl geberttim. Selin. Slow Selin. Garten of Orman'daki Slow Selin'in ismi. <coughs> Slow Selin'de de Selin var. Bana en güzel ismi. Oo, birinci nerede? Ya şu Among Us'tan geçemiyorum. Düşünsene Among Us birinciymiş bu Among Us. Among Us mu bilmiyorum. Aha bak bu birinciymiş zaten gerçekten. <laughs> Nasıl da tutturdu lan tahminim. Bakın Selin bu. Size arkadaşım Selin'le tanıştırayım. Geçiyorum ben buradan fıtır fıtır. Una. Una gelsene. Gelsene bir atayım torba. <laughs> Aklıma şimdi geldi aklıma. Bilmiyorum. Una atayım kafana bir torba. Nasıl da öldürdü birinciyi Una. Öldüm be güzel torba. Ya aman ya öldüm ne güzel. Ne güzel öldüm, ne güzel öldüm ya. Gördünüz mü ne güzel öldüm. <coughs> Bu benim ilk Snake videom. Ama rekorum gerçekten orada yazıyor gerçekten. Ölünce iyi bakarsınız. Skor falan filan. En büyük skor falan. Oradan bakarsınız 20.034 yazıyor ya. Çok değişik yani, nasıl yaptım bilmiyorum. Mini minnacım. Hamster gel sana bir koyarım hamster. Hoppala. Bak koydum sana. Of, birinci neredesin? Seni öldüreceğim. Ben bir kiralık katilim ve birinciyi öldürmem söyleniyor. Ama nereden öldürüyorum ben bunu? Onu birinci gördüm. Bak Toggle. Toggle mu lan bu? Kek adam. <coughs> Bu kek adam. Ben birinciye dalmayı çok seviyorum. Onun... Ya niye? Niye bana fake atıyorsun ama? Birinci ne güzel arkadaş olalım. Gel arkadaş olalım derken. Kardeşim niye önüme çıkıyorsun niye? Önüme çıktığına pişman oldu ya.
<laughs> Hadi hadi hadi. Aha bu birinci. Ya. Bana ikide bir fake atıyor he. Ama birinci değişmiş. Birinci şurada. 18. Güzel. Şu an güzel gidiyoruz. <coughs> Bu mu acaba birinci? Dokuzuncuyuz. Bu bana. Şu birinciyi bir bulsam dalacağım kafasına valla. Aha bak şu yeşil, bak kesin yani. Bu yeşil. Birinci olma ihtimali %100. <coughs> Bak ben %100 demiştim. Ya. Ölürse çok mutlu olurum derken öldürdüm. Ananı. <laughs> Ananı. Ananı. Ne oluyor? İkide bir önümü kesiyorlar. Ya ne güzel ölüyor. Ana. Oo, teşekkürler verince bana yem verdi lan. Oğlum bu ne kadar hızlanmış böyle. Uf, bin yaptık. Aha, gel lan buraya. Ya! Ya hepsi şurayı, şu kırmızının yüzünden oldu ya. Onu çarptım ya. 4 yılan mı öldürmüşüm? <coughs> En iyi puan. Bak arkadaşlar üstte en iyi puan yazıyor. 20.034. Ben bir de karakter değiştireceğim. Baba baba. Üf. Bir dakika. Ne alacağım? Bu bana yakışır. Bu bana yakışır. Bak sinirli. Sattım.
Dat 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 dat. Of. Ya. Hoppala. Hadi yoluna. Hop. Bir rahat bırakmıyorlar ki, hemen önümü kesiyorlar ama yeter ya, yeter ya. Neden? Hoppala, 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 hoppala. Ana. Ana roket. Roket. Köpek. Ha. Lan roket. Ava. R S. R S. Mal yani. Gidi. Niye buraya çarptı ki bu? Az kalsın çarpıyordum bu arada. Şu an <coughs> birinci nerede lan? Ağzını burnunu kıracağım. Ana. Birinci Among Us'muş. Among Us. Döndü. Aa, ne kadar güzel bir gün. Ah. Kaç dakika oldu? Dur bir dakika bakayım. 10 dakika olmuş. Arkadaşlar 10 dakika daha oynayalım. 20 dakika olunca bırakırız. Neyse. Daha kısa olmasını istiyorum çünkü çok sinirimin bozulmasını istemiyorum. <coughs> Ben video çekmeyi öğrendim ya. Kendim öğrendim bu arada. Ben bu uygulamayı bir kere Aras'la, bir tane arkadaşım var artık küsmüş, küstük artık. Onunla ne oluyor? Kardeşim ne yapıyorsunuz ama? Ama ana kardeşim, kardeşim. Kardeşim bana bir yem bırakır mısınız? Bana bir yem bırakır mısınız? Lütfen, lütfen, lütfen. <coughs> Ben de öksürük tutulması var bu zamanlar. Dur bir dakika. Bir tane karakter vardı. O bana ilk kez değiştir karakteri falan vardı. O nerede? Of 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 of, ne karakterler var.
Ha. Tamam, yok bir şey. 12 dakika. Lan ben nereye bastım ya? <coughs> Dur dakika. Lan ne oluyor? Oğlum başlar başlamaz da olmaz derken tableti